Evet. Sayın arkadaşlar, burası Konya, Bozkır, Üçpınar, Tufan Deresi, Keklikoluğu, Babuç Yaylası yolu. Yani Soğucağın üstü, Sivas diye bir çeşme var, onun üstü. Görüyorsunuz. Temiz hava. Hafiften bir yağmur çiseliyor. Şöyle bak, kaldırdığınız zaman kar yemek için üstünü temizlersiniz. Ve bunu pekmezle karıştırıp yersiniz. Evet. Evet arkadaşlar.
Kayıncan mı abi?
Zıybıncık mı?
Zıbıncık mı diller?
Zıybıncık da kaynay mı?
Kayınmak mı? Abi.
Niye sen bu işi biliyorsun?
Bak. Evet. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.